Şınav vaziyeti. Al!
Emredersiniz komutanım.
Say! 1. Yüksek!
3, 4,
Kaç oldu?
9,
0. Say baştan.
0, 1, 2, 3, 4, 11,
0.
Arkadaşlar biz bu Tosun'u ne yapacağız ya? Gerçekten ciddi soruyorum, ne yapacağız? Yani bu kerkenez Ati'nin eline mi bırakacağız ya?
Ya amma abarttınız Kadri abi ya. Bir telefon açar olur biter, uzay çağındayız.
O senin söylediğin uzay çağı kapanan köy yoluna kadar. Ondan sonra buzul devri başlıyor.
He, İnşallah tezekleri vardır ula.
Tezek ne lan şaşkın?
Ya şimdi bak, bu inekler biraz rafineri gibidir. Yani yedikleri saman yakıt olarak çıkar.
Allah Allah! Ha bu Laz yerli malı, onu biliyoruz da. Ya sen Almancı Brudersin. Sen nereden biliyorsun Anadolu'yu?
İnsan vatanından uzakta olunca kıymetini daha iyi anlıyor. Değerini daha iyi biliyor.
Beyler, kendi halimizi düşünürsek Tosun'u daha iyi anlarız. Sevdiklerimizden bir gün bile haber alamayınca nasıl daralıyoruz? Nasıl üzülüyoruz?
Tamam mı kardeş? Ben senin kardeşin falan değilim. Anlaştık. <laughs> Merhaba kardeş.
Arkadaşlar vedalaşalım. Hakkınızı helal edin. Gidip de dönmemek var.
Ne yaptın Tosun'um? Aldı mı Levent Üsteğmen'den izni?
Yok yok, almadım. Hem ben yarını bekleyemeyeceğim, firar edeceğim.
Saçmalama. Yarın olur gider Levent Üsteğmen'den izin alırsın. Halden anlar o.
Evet ya. Yarın ola hayır ola.
Kardeşim yani yarın izin alsam bile köye nasıl gideceğim? Benim param yok ki.
Sen ne enteresan bir adamsın. Firar deyince otobüs bileti bedava mı? Hı?
Ya arkadaşlar alt tarafı bir otobüs bileti, aramızda toplarız parayı alırız değil mi? <laughs>
Oh. Ne otobüsü lan? Merhaba arkadaşlar. Ben o işi halledeceğim dedim oğlum. Başka bir şey mi söyledim?
Gördük nasıl hallettiğini. Oğlum senin her işin yalan dolan.
Ya alak kurbağa. Bak böyle ters ters konuşup da benim cinleri başıma toplama. Eğer Levent Üsteğmen gelmemiş olsaydı... Şu kolumu bir kaldırır mısın abi? O habercilerden tam bir teklik alıyorduk. Bak bir teklik.
Ana! Bir teklik kaç para yapıyor?
Yani bizim kurumuza göre bugünkü değeriyle bir teklik tam 1000 YTL oluyor. Canım ciğerim 1000 YTL.
Uy. Ula 1000 liraya Tosun 20 kez Kayseri'ye gider gelir ya.
Ya arkadaşlar inanmayın buna. Bu herifin eline attığı her şey kurur ya.
Lan MEFTUN.
Ben de senin bu işini halletmezsem bana da anlı şanlı ati demesinler Tosun'um.
Oğlum sana kimse ati demiyor ki. Senin piyasada namın kerkenes, fır döndü, fırıldak, dansöz.
MEFTUN. Arkadaşların yanında böyle konuşmasana. <laughs> Eğer gücüm olsaydı şu yumruğu var ya senin ağzına tıkardım ama... Koluma dokunma, koluma suratını çözerim ha. Oğlum, o beni çekemeyen bir takım yapımcıların uydurmalarından başka hiçbir şey değil. Halk beni biliyor mu? Halk beni biliyor mu? Halk beni biliyor mu? Halk beni biliyor. Halk beni seviyor mu? Halk beni seviyor. O kadar. O kadar. Tosun. Yeğenim. Canım kardeşim benim. Sen hiç merak etme. Ben senin bu işini bir şekilde de olsa halledeceğim. Sen Atilla kardeşine güven.